Ölüm, sığdırılmışsa içine bir yaşam, yaşam adanmışsa yaşamlara ve öldüğünde insan selam duruyorsa hala, topuyla, tüfeğiyle ve elinde çiçeğiyle, gözyaşlarıyla damla damla insanlar ve varsa hala ardından ağlayan kadınlar ve çocuklar doğduklarında yokken bile sen, senin resminse yakalarındaki cepheye giderken ve anılıyorsan hala her on Kasım'da, senin adını taşıyorsa sokaklar, okullar, akıyorsa damlalar göz pınarlarından yığınların ve hala adın yazılmıyorsa nüfus kütüklerinde ve hala öldürmek isteyenlerin varsa, ölümün adı değildir on Kasım. Olsa olsa bir merhabadır ölüme.